Merhaba Eda Mina, merhaba. Bakar mısınız? Veniz <laughs> bana sarıldı. Ben de bugün seninle dinleyeceğim. Bana da anlat diyor. Tamam ama boynuma sarılma dedim. Hayır, boynuma sarılıyor. Bak bunlar ne kadar uslu duruyor köpekler. Bak bak. Bunların ikisi de çok güzel bir hikaye dinlemek için beni bekliyorlar. Peki ben de o zaman yeni hikayeme başlayayım ama bu beni bırakmıyor. Peki tamam, sıkı sıkı sarıldım. Ben de seni bırakmayacağım, merak etme. Şimdi bugünkü hikayemizin adı ne? Çağlar büyük annesiyle büyük babasını ziyaret ediyor. Çağlar hafta sonunda abisi Fırat'la büyük anne ve büyük babasını ziyarete gidecekti. İki kardeş ilk kez anne ve babaları olmadan çiftlikte kalacakları için çok heyecanlıydılar. Çağlar'ın abisi, "Çekicini de yanına al Çağlar. Çiftlikte yapacak çok işimiz vardır" dedi. Çağlar abisi olduğu için çok şanslı olduğunu düşündü. Abisi olmasaydı çekicini almak aklına gelmezdi. Çağlar bavuluna neler koydu? Pijamasını, diş fırçasını, oyuncak tavşanı, pamuğu ve tabii ki el fenerini yerleştirdi. Büyük babanın atölyesinde yeteri kadar çekiç vardır zaten, dedi annesi. Ancak Çağlar ve Fırat bizimki daha iyi dediler. Aynı anda bağırdılar. Ne demişler? Bizimki daha iyi, bizim... Dur boynumu sıkma, dur dediler. Anneleri iç çekerek peki. Ama çekici kullanırken dikkatli olun dedi. Bakalım ne yapıyorlar çekiçle şeyi, bak bak. İkisi de onlarla oynuyorlar. Anne ve babası Çağlar ile abisini istasyona götürdü. Büyük babaları istasyonda onları bekliyordu. Çağlar ile Fırat'ı almak için trenle gelmişti oraya. Selam delikanlılar dedi büyük baba neşeyle. Çok geçmeden tren geldi ve üçü kaybetmeden trene bindi. Görevli düdüğünü çaldı. Sonra kapılar kapandı. Çağlar'ın annesi ve babası onlara el salladı. İyi yolculuklar ve iyi eğlenceler. Pazar günü görüşürüz. Çağlar abisi ve büyük babasıyla birlikte yolculuk yapacağı için çok heyecanlıydı. Bakar mısınız? Çok heyecanlı. Onlarla yolculuğa gidiyor diye.
Trende yaptıkları yolculuk ama kısa sürdü. Çağlar ve abisi sandviçlerini yeni bitirmişti ki trenden indiler. Büyük annem nerede diye sordu Çağlar. Büyük babası sizi evde bekliyor. Çağlar büyük anne ve büyük babasının evini çok seviyordu. Eda da bizim evi seviyor değil mi Eda? Hep diyorsun ki Caddebostan'ı çok özledim. Caddebostan'ı çok seviyorum. Değil mi? Eda da sık sık bunu diyor. O da büyük annesiyle büyük babasının evini çok seviyormuş. Evin hem kocaman bir bahçesi, hem büyük babasının atölyesi, hem de bir sürü tavuğun olduğu kümes varmış. Duyuyor musunuz? Oh, oh, oh. Evet, duyuyoruz. Evet. Peki hem de çok güzel dinliyorsunuz beni. Aferin size. Aferin size köpeklerim. Büyük anne öğle yemeği için ne pişirmiş biliyor musunuz? En sevdiğiniz şeyi pişirmiş. Neyi? Makarna. Makarna pişirmiş. Yemekten sonra mutfağı temizlerken bana yardım etmek ister misiniz diye sordu büyük annesi. Makarna için domates sosu hazırlarken mutfağın duvarlarına sıçramıştı. Hop, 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 ne yapıyorsun? Dur. Büyük babamla atölyede çalışmayı tercih ederim dedi Çağlar. İsterseniz annenizin eski oyun evini tamir edebiliriz dedi büyük baba. Atölyede ihtiyacımız olan her şey var zaten. Bakar mısınız neler yapıyorlar? Her şey varmış atölyelerinde tamir etmek için. Büyük anne ile büyük baba bahçede meyve ve sebze yetiştiriyordu. Tavuklar da bahçede dolaşıyordu. Yaşlı elma ağacının altında da Çağlar'ın annesinin çocukken oynadığı oyun evi vardı. Ben bu oyun evinde oynamam. Evin rengi pembe. Kızlar için bu ev, dedi Fırat. Aa, evin rengi pembe diye bu kız evi, ben burada oynamam diyor Fırat. Ya da tavuklar için dedi Çağlar kıkırdayarak. Bakar mısınız ne kadar güzel bir ev. Ne kadar güzel bir ev. Kız değilim ben, ben erkeğim burada diyor. Pembe evde oynamam diyor Fırat. Ne var ayol ev, ne olacak değil mi?
Evet çocuklar, küçük bir çekiç yarışmasına ne dersiniz diye sordu büyük babaları. Gerçek çiviler kullanabilir miyiz diye sordu Çağlar. Kullanabilirsiniz ama dikkatli olmanız gerekir dedi büyük baba. Çaktığınız çivilere kerpeden ya da pense gibi aletlerimi asabilirsiniz. Ay siz uyuyor musunuz? Uyumayın. Uyumuyoruz, seni dinliyoruz. Tamam, dinleyin beni. Çağlar büyük babasının söylediği çiviyi tuttu. Fırat ve büyük baba aynı anda hadi bakalım dediler. Çağlar tüm dikkatini topladı ve çekiç çivinin üzerine değil duvara geldi. Olamaz diye bağırdı Çağlar. Vurduğu çekiç duvarda kocaman bir delik açmıştı. Üstelik de duvara saplanmış kalmıştı. Bakar mısınız? Yanlışlıkla neler olmuş? Yapamamış, çakmış, duvarın boyaları dökülmüş. Çağlar, Fırat ve Büyük Baba sessizce mutfağa girdiklerinde büyük annesi şaşırmış. Ne oldu size böyle? Çağlar, yanlışlıkla oldu. İsteyerek yapmadım. Çağlar o kadar üzgündü ki ne yaptığını bile söylemeyi unuttu. Büyük annesi, ne yaptınız peki? Atölyenin duvarına yanlışlıkla delik açtım, dedi Çağlar. Küçük bir çekiç yarışması yapıyorduk, dedi büyük baba. Neyse ki sana bir şey olmamış, dedi büyük anne. Ardından hep birlikte atölyeye gittiler. Şimdi size büyük annesini gösterelim. Mutfakta onlara yemek yapıyor büyük annesi. Hep beraber atölyeye gittiler. Bakalım ne olacak? Ne kadar da kuvvetliymişsin Çağlar, dedi büyük anne şaşkınlıkla. Büyük baba, ay çok sıktım boynumu maymun. Olsun olsun. Çağlar'ın çekicini büyük baba duvardan çekerek aldı. Duvarı tamir edebilir miyiz diye sordu Çağlar. Büyük babası başını salladı. Bana yardım ederseniz tabii yapabiliriz.
Büyük anne çimentoya su ekleyerek karıştırdı. Büyük baba çimento harcını bir mola yardımıyla duvardaki deliğe kapadı. Çağlar ve Fırat da bu yeri düzleştirerek büyük babalarına yardım ettiler. Kapadılar o deliği. Bakar mısınız? Büyük babalarına yardım ediyorlar onlar. Deliği kapadılar. Kümes tamamen boş değil mi? Çocuklar kalksanıza köpekler. Doğru düzgün seyredin. Uyuyorsunuz. Uyuyarak beni dinleyemezsiniz. Hov hov hov. Uyumuyoruz. Dinliyoruz seni. Hadi bakalım düzgün dinleyin. Uyumayın. Kümes tamamen boş değil mi diye sordu büyük baba. Çağlar kümesin içine tekrar baktı. İçeride tavuk da yoktu, yumurta da. Büyük baba, evet en güçlümüz başlayabilir dedi Çağlar'a gülerek. Çekicini alan Çağlar abisinin ve büyük babasının verdiği cesaretle çakmaya başladı. İlk vuruşta küçük bir delik açtı. Sıra Fırat'a geldi. Büyük baba ikisini de alkışladı. Harikasınız, harikasınız, harikasınız. Sıra büyük babaya gelmişti. Büyük baba elindeki kocaman balyozuyla vurduğu zaman ne oldu biliyor musunuz? Kümes tamamen yıkıldı. Bakar mısınız nasıl yıkıldı kümes? Tamamen yıkıldı. Çok fena. Ne yapacaklar ama bakalım sonra onu. Bahçedeki gürültüyü duyup gelen büyük anne, tavuklar şimdi nerede uyuyacak peki diye merakla sordu. Atölyede uyuyabilirler dedi büyük baba. Ama Çağlar'ın daha iyi bir fikri vardı. Annemin eski oyun evini verebiliriz tavuklara. Yaşasın onu versinler. Dur heyecanlanmayın. Yaşasın oyun evini versinler. Tamam dur okuyalım bakalım öyle mi olacak? Büyük anne, oyun evinde siz oynamayacak mısınız peki dedi. Oynamayız, oynamayız. Çağlar ile Fırat aynı anda hayır dediler. Büyük anne, ama oyun evinin çatısından su akar. Çağlar, çatıyı tamir edebiliriz büyük anne. Fırat, birkaç tahta çakarsak sorun olmaz. Bakar mısınız o pembe oyun evini yapmaya kalkıyorlar, sağlamlaştırıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Bakın, bakın, bakın.
Ondan sonra bakalım ne oluyor. Çağlar'ın anne ve babası pazar günü çiftliğe geldiler. Annesi oyun evini gördüğünde gözlerine inanamadı. Eski oyun evimi ne güzel tamir etmişsiniz. Eski oyun evinin çatısı yenilenmiş, kapı ve pencereler, perdeler takılmış, ev çok güzel boyanmıştı. Çağlar'ın babası, harika olmuş, İçinde uyudunuz mu? Uyudular mı, uyudular mı diye sordu. Çağlar ve Fırat kafalarını salladılar. Çağlar, pembe evde mi kalacağız abimle dedi. Bakar mısınız? Bu hala pembe ev istemiyor Fırat. Bakar mısınız? Ne kadar güzel bir ev halbuki, değil mi? Bu işe bizim pembe evde kalmamıza tavuklar bile güler demiş. Aa, çıkmışlar evin üstüne. Bakar mısınız? Tavuklar bile güler diyorlar. İşte böyle. İşte böyle kızlar. Bu hikaye de böylece bitti. Ben size bunu akşam anlattım. Şimdi belki siz yatağınızda yatıyorsunuz, belki yatacaksınız, belki de uyuyorsunuz. Yarın kalktığınızda anneleriniz size bu hikayeyi okutur, dinletir. Hadi şimdilik ben bunları da yatırayım. Köpeklerin de uykusu geldi. Maymun da omuzumdan çık lütfen artık. Beni sıkıştırdın. Oh, gidelim hep beraber biz de uyuyalım. Hadi el sallayın Eda ile Mina'ya. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Hepinize iyi geceler, hepinize iyi geceler.